Yatağanbaba'nın ülkenin gerzek gündemini yorumladığı programının yeni bölümüne hoş geldiniz.
Abi rüzgar ne? Allah kahretmesin senin gibi rüzgar ya.
Biliyorsunuz birkaç sene önce Türkiye'de büyük bir yangın oldu. Bu sene ise o kadar büyük olmasa da gene büyük bir yangın İzmir'de oldu.
Kaç! Kaç! Kaç!
Şimdi güncel bir şeyle bitirelim. Şimdi bu şeyler dinci ekiplerin önemli sembol kişiliklerinden bir tanesi. Şimdi Türkiye yangın yerine dönmüş. Her yerde yangın çıkartıyorlar. İçimiz parçalanıyor. İnsanlar ölüyor, yurtsuz kalıyor, evsiz barksız kalıyor. Efendim ağaçlar gidiyor, canlılar ölüyor, hayvanlar ölüyor. Yani bu korkunç bir şey. Ve bu kasıtlı olarak yapılıyor. Bu belli. Yani tesadüf olmasına imkan yok. Şimdi adamın biri de çıkmış diyor ki Hazreti Peygamber'e iftira ederek. Diyor Hazreti Peygamber'in sözü var. Yangın gördüğünüz zaman işte kelime-i tevhid söyleyin. Efendim bu yangının sönmesine şey olur. Sebep olur. Şimdi bakar mısın lütfen? Yani biraz önce söylediklerimizde şunları bir yan yana koyalım. Şimdi resimleri koymuşsun şuraya. Çok
Açtım, bu denk geldi Mustafa Hoca.
evet.
Hayvanlar dediğin gibi telef olmuş.
Hayvanlar telef olmuş. Evet. Evet. Maalesef. Şimdi bir taraftan devletin itibarında şey yok, kısıtlama olmaz diyeceksiniz. Her türlü harcamayı, her türlü işi yapacaksınız. Ama öteki taraftan bunlar tartışıldığı için söylüyorum. Şu kadar yangın uçağınız var. Ve elinizde daha önce bu iş için kullanılmış olan uçakları hurdaya çıkarmışsınız, kullanmıyorsunuz. Ve fahiş fiyata uçak kiralayarak, helikopter kiralayarak bu işleri yapmaya çalışıyorsunuz.
Yani ne söyleyeyim buna daha bilmiyorum yani. Demiş ki Elif Pınar Ertek, Allah hiç şüphesiz ki bu peş peşe yaşanan korkunç olayların sorumlularını bilerdirle zulmü kınıyorum. Allah zulmedenleri bildiği gibi yapsın. Hak ettiklerini bulsunlar inşallah. İnşallah. Ama bu inşallah, inşallah'ta kaldı mı bir şey ifade etmiyor. Bunun icabını yapmak lazım. En azından vatandaş olarak.
Ya Mustafa Hocam, haberlerde denk geldin mi bilmiyorum. Sen de 20, ben diyeyim 25 yaşı.
Hı hı.
Bu oradaki şuradaki neredeyse o yangını söndüren diye yardıma gitmiş ki daha önceki yangınlarda da gitmişmiş. Çocuk yanmış, kül olmuş, şeyini bulmuşlar. Kimlik kartını, o olduğunu oradan anlamışlar. Yani bu milletin yöneticileri Türk Hava Yolları'nın falan uçağının oraya uçması için yok 4 milyon TL'ydi, yok 4 milyon dolardı, olurdu olmazdı. Ay şekerim, benim baktığım kız çocuğu vardı, onun düğününe gittim, yangın şeyinde değil diye.
Hı hı.
Ulan orada çocuk ölüyor arkadaş ya.
Evet.
Yani bu millet de bu basiretsizlere, bu ehliyetsizlere, kayyum denen bu kayırılmışlara bu kadar bu bizdendir diye bu domuzları besleyip kendisi domuz gibi oldukça kardeşim ormanlarda yanar, biz de yanarız, ahiretimiz de yanar.
Evet.
Kardeşim millet silkelenip kendisine gelmiyor Mustafa Hoca'ya.
Evet.
Bu kadar musibet oluyor, hala gelmiyor ya. Hala benim domuzum iyidir diyor.
Evet. Benim domuzum iyidir. Evet. Benim domuzum iyidir. Benim hırsızım iyidir. Değil mi?
Çok çarpıcı ya. Allah tektir demek, birdir demek. Hoca diyor ki bu en başta tabiatı korumak demektir. Tabiatı hor kullanmamak demektir. İnsanın tabiatı Allah'ın vücudu gibi düşünmek gerekir diyor. Böyle ayrıntı var.
Evet.
Tabiatı Allah'ın vücudu gibi düşünmek gerekir diyor. Tabiatı Allah'ın vücudu gibi düşünmek gerekiyorsa bu durumda ormanları yaktığımızda biz Allah'ı yakmış oluyoruz. Hani bazı düzbenler diyor ya, işte Allah bu kadar merhametsiz mi, kullarını niye yakacak? Ulan sen zaten şimdiden yakıyorsun Allah'ı.
Allah cehennemde kendisini yakanları yakacak. Cennete de kendisini yakmayıp koruyanları koyacak. Bunun da bir numaralı göstergesi işte bu bahsettiğim doğanın korunması, tahrip edilmemesi. Daha akılda kalıcı olarak söyleyebilirim, bu ormanları yakmak Allah'ı yakmaktır. Tabiatı yakmak Tanrı'yı yakmaktır. Yetmez, hadi yandı. Bunu söndürecek gerekli hazırlığı yapmamak, su deposu olsun, gerekli sayıda uçak olsun fark etmez. Bu da Allah'ı yakmaktır. Yakmak sadece ateşe vermek değildir, onu aynı zamanda söndürmemektir. İkisi beraberdir bu. Aynı anlama gelir, aynı kapıya çıkar. Onun için tabiatı hor kullanmak, mahvetmek, yakmak, Tanrı'yı yakmaktır. Onu söndürmemek de yanan Tanrı'yı söndürmemektir. İslam dini bu şekilde benzetmeleri yaparak insanların konuyu anlamasına çalışmış ama kafa galiba biraz kalın olduğu için girmiyor. Mesela halk için Allah'ın ev halkı diyor, değil mi büyükler? Ne demek bu? Ona göre davranın. Peki halka nasıl davranılıyor? Aç sefil yaşatarak, süründürerek. Aynı şekilde tabiatı da Allah'ın vücudu gibi görün. Sözü de budur. E peki bunlar tabiata ne yapıyor? Bilinçsizce kesmekten tutun, rant uğruna binlerce ağacı yakmaktan tutun, yıllardan beri bunu yapıyorlar. Şu içinden geçtiğimiz aylara da zaten yangın mevsimi deniyor. Sıradanlaşmış. Yani Allah'ı yakmak, Allah'a eziyet etmek ki bu Allah'a işkence etmek, eziyet etmek Kur'an-ı Kerim'in tabiridir. Öyle sıradanlaşmış ki artık bunlar için bu hiçbir şey ifade etmiyor. Bunlar için Allah ağızlarındaki slogandan ibaret. Yoksa bunların Allah'ın kitabı, dini, imanı yok. Asla yok.
Birçok sosyal faaliyette bulunmuştur. Bunlar Ulusal Köy Kütüphaneleri Projesi, LÖSEV, TEMA ve Ege Basın Birliği sosyal faaliyetleridir. Murat Yatağanbaba'nın kendisini sahneye davet ediyorum.
Yayınlanmış 12 kitabımızdan ikinci kitabımız Siyaset Peygamber Mesleğidir. Amerika Kabe'nin üstüne dansöz oynatacak. Beşinci kitabımız İçimdeki Polis. Altıncı kitabımız Millet Olmaktan Uzaklaşıyoruz. Toprakçılık Ayağı ve Toprak Yedinci kitabımız Biz Hilal'in Çocuklarıyız. Abdestimizi kanla almasını da biliriz. Ve de 10. kitabımız Dağı Aşan Deve Barış Manço İzmir'den Güney Solak'a gönderildi.
Kitaplarımız sadece internetten satılmaktadır. Bana e-postamdan veya cep telefonundan ulaşabilirsiniz. İzmir'e selamlar.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
Yatağanbaba'nın kitaplarını sitesinden, adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilir, videolarımızın çekim, montaj ve personel giderleri ile eksik ekipmanının tamamlanmasına katkı sağlamak isterseniz, ister 100, ister 1000 lira, imkanınız ölçüsünde destek olabilirsiniz. Unutmayın, Yatağanbaba'nın arkasında Soros, holding, parti veya tarikat yok. Yatağanbaba bir cemaat beslemesi de değil. Kitaplarını ve videolarını özgürce ve sadece siz okuyucuları ve izleyicilerinin sembolik maddi desteğiyle hazırlayıp yayınlıyor.
Ormanları yakmak, Allah'ı yakmaktır. Tabiatı yakmak, Tanrı'yı yakmaktır.
Yatağanbaba'nın gerzek gündemle ilgili yorumu böyle. Bu uyuzlardan kurtularak ülkemizdeki gerçek gündemleri de yorumlamaya sıranın gelmesi umuduyla.
Kaç, kaç! Kaç! Kaç!